Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox Roblox e, Naval Warfare oynuyoruz. Ha tamam, adını sonunda anladım. E oyun başlamadan bitti lan. Neyse ben Harbor'a geçeceğim. İskender. Anam tamam geldik. Şimdi ben bu oyunu önceden oynamıştım. Sonra oyunu bıraktım. Sonra tekrar geldim. Sonra tekrar bıraktım ve sonra yeniden şimdi yeniden başladım, evet. Neyse. Şimdi ben gidene kadar zaten oyun bitti. <laughs> Ben gidene kadar oyun bitti. Bitti bitti. Bitti. Neyse. E. Lan çıplak anam. Telif atarlar valla, telif atacaklar ha. Tamam. Güzel lan. Zaten şu oyunu çıplak mıplak. Bu neymiş? Niye mi? Ne? Ben de kalıyorum. Durun ki daha. Kariyer moduna mı? Harbor'a gideceğim. Yine Japon. Ha, Japonya'da değil. Tamam. Anam. Ben gidene kadar zaten <laughs> kazanacağız ki. Yani niye boşuna boş gidiyorum ya? Abiyerim, babiyerim, İskender. Oynuyorum çatır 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 çatır. Oynuyorum çatır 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 çatır. Kalkma lütfen kardeşim. Kapı yeri. Anam Allah senin belanı versin ya. <laughs> Niye yapıyorsun? Niye gidiyorsun? Oyunda öyle bir bug var ki zıplayınca gidiyoruz ya. Gerçek hayatta zıpla. Dur bir dakika ya. Gerçek hayatta <laughs> kafamı karıştırmayın. Gerçek hayatta zıplarsam şimdi, gerçek hayatta gemide zıplarsam şimdi ben düşer miyim gemiden, anlamadım. <laughs> Heh. Tabii ki de. Destroyer Cost dörtmüş. Cost. Abi yarim, mami yarim, İskender. Tamamdır, zıplayalım üstüne her zamanki gibi. Zıpladık zıpladık zıpladık. Ya ya. Hemen zıpladık. Evet. Yanarı dönelim.
Neyse sonunda geldik ki. Ne var lan, orada kapı yok mu? Heh. Gemiye herkes binsin. Gemi kalkıyordur. Ee, böyle. Gemiye herkes binsin bak. Sonra ben gemiye mi? Geminize bineceğim. Kaçırdınız beni. Yok. Haberiniz olsun. Hadi ben gidiyorum. <laughs> Gelecektiniz, gelme. Auto kontrol. Auto kontrol. Evet. Abi yeni mami yeni. Hadi bakalım gidelim. İki kilometre basıyorum ya. Vırın vırın vırın. Sıfır kilometre iki basarım. Hadi bakalım. Gidiyorum. Basıyorum gaza elimden geldiği kadar. Ve sonuç yok. Basıyorum basıyorum gitmiyorum hadi ya. Ne kadar yavaşmış gibi de yani. Çok yavaş çok yavaş. Otomay. Şurada C kısmına gidelim. C'leri tak tak vuralım. Abi. Dın dın üstümüze uç. <laughs> Uçak ineceksen in. En sonunda da patladı. Hemen C, C adasına gidelim. C adasındakileri ım, öldürelim işte. Lok ve neyse. Bir daha. Gidiyoruz. O kadar yavaş gidiyor ki video kesin bir saat sürecek. İnşallah bir saat sürmez ama ya. Heh. Oo biz gidene kadar. Ya ben en iyisi A noktasına gideyim, orada gemimi değiştireyim, geri geleyim. Çok iyi fikir. Hop. E buna kaç saatte gideceğim? Ona dört saatte gitsem buna bir saatte gideceğim. He. Ha bundan da mı böyle gidebiliyorum? Hı. E hala gidiyor. E biz bunu durduramıyoruz galiba biz. Elimi bırakayım hala gidiyor lan. Yavaşlamadan hemen. Neyse. Hadi gidelim.
Sonunda geliyor. Daha video kaç saat sürdü? altı saatmiş. altı dakika. Hadi bakalım. Gidelim. Basıyorum gaza, daha gelemedik ya. Bu ne uzakmış ya ama. Yani bu kadar uzaklık olmaz ki ama ya. Daha doksan dört dakika varmış. Lan bu kadar. Oha çok. Evet, C noktasına çok yaklaştık ve daha gelemedik. İki dakikadır gelmeye çalışıyoruz. Geldik. Ve sana. Ve kaç kişi var? Hiç mi insan evladı var? Varmış. Kardeşim ben de kalacağım. Dur iki dakika. Otursana lan. Niye kalktı? Karaktere bir şey oldu galiba. Lan otur karakterim. Oturmuyor. Dur lan otur. Ha, tamam. Ya kardeşim gitme abi. Ne, niye gidiyorsun? Kardeşim gitme lan. Lan gitme. Durağımıza vardık. Binecek anam. Anam. Bu nasıl bölüm şekli ya? Neyse tamam. Hadi bakalım askerlerim, adamlarım. Hadi gidelim. Ben sizin komutanınızım. Ben yüzbaşıyım. Sen, siz astsubaysınız ha. Öyle. Neyse. İzlanda. İzlanda ne? Anam. Kim bomba atıyor lan bizim gemilerimizi? Ne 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 ne. Hadi gidelim bakalım. Evet, burada aynı gemi gibiymiş ya. Çok yavaş gidiyor. Onun bir sıkıntısı var. O da yavaş gitmesi. Biraz hızlı gitse çok güzel olur ama yavaş gidiyor. Onun tek sıkıntısı bu. Başka sıkıntısı yok. on, on, on numara beş yıldız. E, öyle.
E, Destroyer Cruiser. Lan denizaltı yok mu? Neyse şunu alalım. E, niye gelmedi bu? Niye gelmedi lan? Hadi lan. Aldık ya, aldık mı? Biz bunu aldık mı? Ne oldu ya? Aha geldi. Sonunda. Buraya mı bineceğiz? Nereye? Aha, tamam. Gemim burada. Burada olur. Binsin. Binemeyenler gitsin. Gemimize binecekler binsin. Binmeyecekler gitsin. Hadi bakalım. Bindi mi kardeş? Kardeşim ne zorluyor? Gel gemime. Gel rahat et ya. Hadi lan gel. Sana lan gemime. Oturuyorum bak. Bak gidiyor gemi. Kaçırma bak diyorum kardeşim. Otur diyorum, otur otur. Ya otur diyorum lan, otur otur. Ya neyini bekliyorsun sen de? Hadi lan otursana, inadına mı bekliyorsun? Anam! Ne yaptın lan? Lan ne yaptın? Oğlum, ulan anam kaçırıyor. Ha tamam. Oh, anca binmişiz lan, oha. Denizin dibine gömülüyormuşum ama. Yürüyeceksin iş. Kardeşim ben de buna oturuyorum. Sakıncası var mı? Yok kardeş. Tamam. Gidiyorum ben o zaman. Deniz üstüne uçuyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz. Hop, hoppala, hoppala. Uçtuk, denizin dibine gömüldük. E ne oldu? Neyse tamam. Bir daha gönderelim. Hadi kardeşim, yolun açık olsun. Ben buramı alırım. Ben sizi sadece keşfetmek için gönderiyorum. Lan, lan orada sorun çıkmış. Hemen ben gideyim patlatayım orada. Anam, Japanlar kazandı. Niye Japan? Japan yazmışlar. Anam gemimiz batıyor. Kardeşim gemimiz batıyor da. E no. Oh. Oh. Anam, anam.
Bir de kaç dakika sürmüş? on iki dakika mı? Yok tamam. Neyse videoyu bir on beş on beş dakikalık yaparız ya. Hadi on üçüncü dakikası da oldu. Şimdi biz kariyer yürek senden kariyer gönlümdedir şey ben. Hadi bakalım gidelim. Kariyere gidelim. Hadi git. Bir. Ben en iyisi şurada bir bekleyin. Dur gözüme giteyim. Bunların hepsi niye böyle yüzüyor ya? Kardeşim senin yüzüne ne olmuş? Vallahi birden gülümsemişsin yani. Birden gülümsemişsin yani. Ama bu suda, surat ne? Anam. Hmm. Kariyere gidiyoruz. Kariyer moduna. Öyle sanan kariyer. Koynunda duruyor aka. Hadi bakalım. Ya göreyim mi? Ona onu. Ayım geri göre onu o, o hangi ırk lan? Geri Georgian. Georgian ha Georgian. Georgian ne lan? Hangi ırk bu? Otur kardeşim otur. Dırın. Bas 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 bas. Tak tak vur vur. Vur kardeşim vur vur vur. Hadi hadi bakalım hadi. Yüreğim, yüreğimdir şeytanım. Kardeşim niye durduk burada? Lütfen yani ayıp oluyor lütfen. Niye durduk? Hayalet polis. Anam Türk. Türk. Türk var mı diye soracağım hemen. Askerler saldırın. Ne yazmış? Eve bombas. Askerler saldırın galiba. Öyle yazmış galiba bilmiyorum. I'm Georgian. Sen Georgian mısın kardeşim? Evet hemen merdivenimizden çıkalım. Ya kocaman oyun tasarlıyorsunuz, savaş oyunu. Şunu eksik yapmışsınız. Oğlum oyuna doğru düzgün bir merdiven getirin. Bu ne? Bu ne merdiveni? Yani kardeşim sür gitsin eyvallah. Kardeşim! Şşt lan! Şşt alo! Sağır mısın kardeşim? Sen sür ben seni ar... Bu ne kılık lan? <laughs> Sen sür ben arkanı kolluyorum tamam mı? Eğer biri sana sıkarsa durdurmak için ben böyle <laughs> anladın? Hadi sür lan. Sür lan. Kardeşim lütfen sürer misin? Zaten tipini görmekten sıkıldım artık. Beni, benim tipim senden daha güzel ya.
Anam dur. Camın dışına çıkmayalım. Ya cam koymuşsunuz da. Sıkıntı büyük bak. Neyse arkadaşlar ben